Oyak'a karşı, Erdemir'e karşı çok samimi davranıyoruz. Samimi davranmaya da devam ediyoruz. Şimdi Oyak'a çağrı yapıyorum. Oyak beni şu anda izlediğini biliyorum. Benim bütün meclislerimi inceliyor. Videoyu alıyor. Şehir dışına çıktığımda hangi şehre gittiğimi biliyor. Hangi otelde kaldığımı tespit ediyorlar. Allah razı olsun, beni çok sevdikleri için tahmin ediyorum. Beni her yerde takip ediyorlar. Onun için sözlerime dikkatle Oyak'a bildireceklere e, net bir şekilde söylüyorum. Son dakika haberi geldi. Erdemir'e açtığımız ceza müeyyidelerinden yürütmeyi durdurma kararı gelmiş. Yürütmeyi durdurma kararı çok doğal bir iş. Çünkü bu şikayet dilekçesini yazan Erdemir'in en üst noktasındaki hukuk direktörü o kadar gelişigüzel laflar yazmış ki bir tiyatro yazdığı yazılar. Yapı sınıflarında hata var diyor. Sen nereden biliyorsun? Beş tane mühendis gitti oraya. Yapı sınıflarında hata var diyor. Hakimliğe bizi şikayet ediyor. Yerinde ölçüm yapılmamış diyor. Dört buçuk ay fabrikanın içerisinde ölçüm yaptık. Devlet zamanında yapılan yapıları diyor. O zaman ruhsat alındı. Sayın hukukçu, beni iyi dinle. Kok fabrikasında devlet zamanında bütün her şeyden ruhsat alırlardı zaten. Ruhsatsız, kanunsuz hiçbir işleri yok. Bütün dosyalar elimizde. Devlet zamanında kok fabrikasında iki bin dokuz yüz metre alana ruhsat alınmış. Devlet almış, devlet zamanında alınmış eski Erdemir'de. Sen bunun yanına on dokuz bin metrekare ilave etmişsin. iki bin dokuz yüz metrekarelik alanın yanına on dört bin metrekare ilave yapmışsın. Ne oldu? Bir evvelki ruhsat da hükümsüz hale geldi. Devletin aldığı ruhsat da hükümsüz hale geldi. Örnek mi istiyorsun bunlara? T N S, C R S, hep buralarda böyle. Birinci Yüksek Fırın A Ş yaptığınız ilavelerle ruhsatları hükümsüz hale getirdiniz. Sonra sadece birincisinden bahsediyorsunuz. Sizin iddianıza göre yüz otuz dokuz milyon, bizim iddiamıza göre encümende kararı biz alıyoruz yüz kırk üç milyon. Evet, bunlar dokuz altı iki bin yirmi tarihinde bu verildi. Kamuoyu, Türkiye, Oyak Yönetim Kurulu üyeleri hala bunu biliyorlar, başka bir şey bilmiyorlar. Bu da ulusal basına çıktığı için KAP'a bildirildi.
KAP'a bildirildi, mecbur kaldılar, ulusal basına çıktı. E kardeşim, ondan sonra on altı altı iki bin yirmide bir encümen kararı daha var, yüklü bir ceza daha var. Bunu KAP'a niye bildirmedin avukat bey? Bak sana soruyorum. OYAK yöneticileri size soruyorum. Samimiyetle soruyorum. yirmi üç altı iki bin yirmide üçüncü ceza geldi. Bu KAP'a niye bildirilmedi? Yani illa ulusal basına haber mi vereceğiz KAP'a bildirmeniz için? otuz altı daha yakında iki bin yirmide yine bir encümen kararı çıktı, ceza kesildi. Bunu niye KAP'a bildirmiyorsunuz? OYAK Genel Kurulu'nda çok büyük tepkiler aldınız. Kar payları iyice aşağıya düştü diye. Bir de bu cezaları bildirirsek KAP'a iyice sıkıntıya düşeriz diye mi bildirmiyorsunuz? Ben bilmiyorum. Ereğli Belediyesi'nde her şey açık ve net. Kendimize güveniyoruz. Hukuka sığınıyoruz. Adalete güveniyoruz ve bu neticeleri alacağız. Toker Bey iki günde çözerim demişti. Bakın sizi barışla, ben her toplantımda sevgi, barış, dostluk diyorum. Barışla toplantı masasına çağırıyorum. Ben de olmayacağım benden çekiniyorsanız. Benim maalesef Frankenstein gibi görüyorlar, korkuyorlar benden. Benim teknik ekibim, Erdemir'in teknik ekibini gönderin. İki günde değil, iki saatte sorunların hepsini de çözeriz. Masaya gelin, bu işleri çözelim. Mahkemelerden de vazgeçelim. Çünkü çok sıkıntıya gireceksiniz, daha bilmiyorsunuz. Arkada neler var? Arkada neler var, neler? Sayın avukat, o dilekçeyi yazan avukat, alt kademelerde bir avukatın yazmış. Biz elektriği öz üretimimizden kullanıyoruz diye. Satın almıyor musun elektriği? Ya bunların hepsi tespit edildi. Boşa konuşmuyorum. Daha fazla da konuşmam. Onun için akıllı olun. Gelin masaya. Bu dava dilekçesini yazıyor. Ee, İdare mahkemeye yazılan dilekçe de elimizde dilekçe. Parası yok. E, maaş ödeyemiyor. <clears throat> Ya ben senin O Y P'ye ödediğin maaşlardan daha yüksek maaş ödüyorum. İkramiyelerini de veriyorum zamanında. Aksatmadan. Eskiden Erdemir'e girmek için millet mücadele ederdi. İyi maaş var diye şimdi belediyeye girmek için mücadele ediyor. Memurlara dört tane ikramiye veriyorum. Bölgenin en yüksek maaşını veriyorum. Benim paraya falan filan ihtiyacım yok. Benim hukuka ihtiyacım var. Adalete ihtiyacım var. İnsan gibi davranmasına ihtiyacım var. Ereğli Belediyesi'ni ve Ereğli halkını tepeden bakma eylemine karşı bir hareketim var. İzaha davet.
Bunun süresini bekliyoruz. Dosyaları ortaya çıkaracağız. Daha bitmedi, daha round'un birincisindeyiz. Bundan sonra daha çok roundlar var. Peki bunun cevabı ne olacak? Bunun cevabı önümüzdeki pazartesiden itibaren ekiplerimi tekrar dem içeriye sokup nerede kaçak inşaatınız varsa bunların tekrar ölçümlerini yapıp, mühürleme yapıp tekrar savcılığa suç duyurusunda bulunacağız. Buradan izin verirseniz e, AK Parti ve C H P milletvekillerine bir e, seslenişte bulunmak istiyorum. Geçen gün, daha doğrusu dün okudum size, müzeler dalında Alemdar gemisi ödül aldı. Bu çok sevindirici bir olay. Tam da yüzüncü yılımıza rastladı. Ama bizim esas sıkıntımız ilk deniz savaşında Alemdar gemisi büyük yararlılıklar göstermiş. İlk deniz savaşı, İstiklal Savaşı'nın ilk deniz savaşı Alemdar ve Fransızlar arasında olmuş. Aynı zamanda ilk şehit bu e, savaşta Recep Kahya'yla verilmiş. Daha sonra bizim mürettebatın Fransız askerlerine esir alması neticesinde Mustafa Kemal'e, ulusal hükümete müracaatta bulunuyor Fransızlar ve askerlerinin bırakılmasını istiyorlar. Bir muahede imzalanıyor, anlaşma. Yani Cumhuriyet'in kuruluşunda, Cumhuriyet tarihinde ilk anlaşmayı Mustafa Kemal Ereğli'de Alemdar gemisi için imzalıyor. Ama ne yazık ki Zonguldak'ın bir değeri olan Devrek'inde, Çaycuma'nın e, Gökçebey'inde bir e, değeri olan Alemdar gemisine bir madalyayı hala alamadık. Bu konuda uğraşan çok değerli arkadaşlarımız oldu bizden önce. AK Partilerden, C H P'lilerden, M H P'lilerden. Ama başaramadık. Bu siyasi bir konu değil. Bu tarihi bir konu. Tarihte yerini almış çok önemli bir konu. Şimdi ben meclis üyelerim bana izin verirlerse başta Sayın Polat Türkmen, Sayın Hamdi Uçar, Sayın Ahmet Çolakoğlu, Sayın Ünal Demirtaş, Sayın Deniz Yavuz Yılmaz'a, meclis üyelerim ve çalışma arkadaşlarım, hatta bütün Ereğli halkı adına sesleniyorum. Lütfen siyaseti bir tarafa itip Ereğli davasında destanlar yazan Alemdar gemisi noktasında bir araya gelip beşli bir önergeye meclise sunmak suretiyle Bizden de ne emrederseniz yanınızdayız. Ankara'ya gelin derseniz Ankara'ya geliriz. Daha evvel elli bin tane imza toplandı bile bildiğim kadarıyla. Lütfen sizlerden bu tarihi vakayı bir madalyayla onurlandırmanızı istiyoruz. Bu beş tane milletvekilimize ait olsun bu onur. Biz arkadan desteklerimizi verelim, sizleri alkışlayalım. Ereğli halkına, sizler adına yaptığımız işlevi anlatıp e, onların da alkışlamasını sağlayalım.